Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk. Bugün on dokuz Ağustos Perşembe günü, haftayı da bitirmeye, geride bırakmaya tek bir günümüz kaldı. Yoğun günler geçirdik. Geçtiğimiz hafta itibariyle de aynı şekilde yoğun geçti ve bu haftada özellikle neyi takip ediyorduk? Powell'ın konuşmasını ve ardından F O M C'yi tabii ki takip ediyorduk ve takvime şöyle bir bakacak olursak bugün biraz sakin, sakin geçecek gibi görünüyor. Önemli haber olarak öğleden sonra saat on beş otuzda A B D tarafından gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurusunu takip edeceğiz. Bu hala önemli. Neden önemli? Çünkü varlık alım programı zaten bizim gündemimizde, e, olduğundan dolayı istihdamın olumlu yansıyacağı durumlar, e, azaltılmasını teşvik edecek. Zaten dün özellikle F O M C toplantı tutanakları yayınlandı ve toplantı tutanaklarında da bazı fikir ayrılıkları olsa da genel intiba aslında, e, varlık alım programının azaltılmasına yönelik olduğunu işaret ediyor. Aynı zamanda bazı, e, F E D yetkililerinin dile getirdiği bir diğer konu da enflasyonun, e, durumuydu ve bu sene beklentinin üzerinde yükseldiğinden dolayı bununla da alakalı aslında konuşmalar gerçekleşti. E, bakılacak olursa aslında daha önceki açıklamalara paralel yine aynı şeyler konuşuldu diyebiliriz. İlk çeyreğinde bu varlık alım programının azaltılmasını gerektiğini söylüyor. Biraz daha beklememiz gerektiğini söylüyor. Bazıları da Eylül-Ağustos, daha doğrusu Ağustos, Eylül itibariyle başlanabileceğini söylüyor. Çünkü tarım dışı istihdam ve genel itibariyle baktığımız zaman bir istihdam durumunda bir iyileşme söz konusu olduğundan dolayı bunun gerçekleşmesi gerektiğini söylüyorlar. Bakalım, son yapılan dünkü toplantı tutanaklarına göre de muhtemelen bu zaten yapılacak. Sadece tarihle alakalı bir takibimiz vardı. Çünkü yapılacağı zaten belli. E, tarihle ilgili bir söylem takip ediyordu piyasa ve bunu da ikiye ayrılmış şekilde açıkladılar. Ve gelelim önemli haber başlıklarımıza şöyle bir göz atalım ilk önce. Küresel piyasalarda F E D mesajları tedirginlik yarattı haber başlığımız. F E D tutanaklarına yansıyan varlık alımlarının azaltılmasına yönelik tartışmalar küresel piyasalarda risk iştahı üzerinde olumsuz etki yarattı. Yetkililer her ne kadar varlık alımlarının azaltılması yönünde fikir ayrılığı yaşasa da bazı F E D başkanlarının bu konuda istekli sözleri piyasaya, e, piyasa fiyatların, piyasa fiyatlamalarını baskıladı. Az önce de bahsettiğimiz şeyden aslında, e, konuşuyoruz hala ve bununla birlikte tabii ki beklentimiz neydi? Endekslerde ve dolarda bir güçlenme, D X Y'nin tekrar toparlanmasıydı. Bunlar da dün itibariyle biraz daha güçlü bir şekilde gerçekleşti diyebiliriz. F E D tutanaklarında zamanlama ve hız belir fiyat istikrarı hedefini de destekledi. Ons fiyatına şöyle bir bakacak olursak beklenenden kuvvetli gelen T D I sonrasında zaten bin yedi yüz doların altını gören ons, delta varyantının ekonomiyi, ekonomik toparlanmayı baskılayabileceğine dair endişelerle kayıplarının bir kısmını ve çarşamba günü F E D tutanakları sonrası yine devam etti.
Gelelim petrole. Petrolde de uzun süredir bir düşüş durumu söz konusu ve petrol Mayıs'tan beri en düşük seviyede haber başlığımız. Petrol fiyatları F E D tutanaklarında görece şahin duruşunun devam etmesi ve benzin stoklarında yaşanan sürpriz artış sonrasında Mayıs ayından bu yana en düşük seviyeyi gördü. Batı, Pek-, Batı Teksas petrolü New York piyasasında yüzde bir nokta dört dört düşüş kaydederken küresel gösterge olan Brent petrol de aynı şekilde geriledi. Üyeler özellikle istihdamın teşvik edilmesinin yanı sıra zaman içinde ortalama yüzde iki olan enflas-, enflasyona yüzde ikiye iyi çıpalanmış uzun vadeli enflasyon beklentilerine ulaşmak için uygun kaldığına karar verdiler. Aslında enflasyonun yıl içerisinde fazladan yükseldiğinin de hem fikirler ve bunun geçici olduğunu söyleseler de bunun geçici olmadığını zaten görebiliyoruz. Bakalım devamında neler olacak. Enerji Enformasyon İdaresi'nin açıkladığı resmi verilere göre ham petrol stokları geçen hafta düşerken benzin stoklarında sürpriz bir yükseliş oldu. Bu da Delta varyantının yükselişe geçmesiyle birlikte yakıt talebinin sekteye uğrayabileceğine dair olursak petrolde de bir geri çekilmenin devam etmesini öngörebiliriz. Neyse şimdi bir saniye. Teknik grafiklerimizi incelemeye başlayabiliriz. Özellikle zaten başlangıcımızı her zaman olduğu gibi Euro dolar günlük grafikte yapmaya devam ediyoruz ve beklentimiz doğrultusunda aslında Euro dolar paritesindeki satış baskısı da devam ediyor. Dün itibariyle ve daha önceki yayınlarımızda da dile getirdiğimiz bir durum vardı ve bölgenin altında olduğumuz sürece, özellikle bir on sekizin de altında kaldığımız sürece baskı tekrar satış yönlü gerçekleşebilir demiştik. Ve şu anki durumda da baskının özellikle dün F O M C tutanakları sonrasında tekrar satışa yöneldiğini görebiliyoruz. Ve Euro'larda bir on yedi kırk dokuzun altındaki altı seviyesi var. Orta vade bizim takibimizde olan. Bununla birlikte sterlin dolara şöyle bir bakalım. Sterlin dolarda da aslında beklentimiz günlük olarak baskının satış yönlü devam etmesi yönündeydi. Onu da şöyle bir inceleyelim. Günlük grafikte özellikle bir otuz dokuz seksenler, bir otuz dokuz doksanlarda bu satışın gerçekleşme ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu söylemiştik. Ve günlük olarak çünkü önemli bir